Şu an yaşadığımız sistem çok saçma. Ve gerçekten soruyorsan samimiyetle ben hakikaten inanıyorum. Yani şu değil. Biz şimdi atıyorum on dört Mayıs'ta bir mucize oldu ve Türkiye İşçi Partisi yüzde elli bir oy aldı. Tek başına iktidar oldu. Haydi bakalım sosyalizm bir günde. Bunu soruyorsan hayır biz... <laughs>
Hoşuna gitti. İtiraf et.
İşte o zaman bazı şeyleri konuşacağız.
Biz de not alıyoruz. <laughs>
Mesela Erkan Bey herkese oturduğu evi vereceğini taahhüt ediyordu. Barış Bey de ah Erkan yaktı bizi falan diyordu. Onu da hatırlıyorum. <laughs> Bu da direkt sos.
Ama anlattım mı?
Sataşmadan ben sözü şimdi işin profesörüne bırakayım ama.
Hocam bu adam üzerine kitap yaz, üzerine kitap yazdı ya, bak anlat.
Yani özetle evet, yani bunu inandırıcı bulmamamız için elinden geleni yapanlar, bunun karşısında olanlar, evet bugünden yarına değişmeyecek çünkü çok uzun bir süredir biz bu saçma propagandaya maruz kalıyoruz. Ama bunun tek bir cevabı var, yeterince çok insan isterse neden olmasın? Çünkü çok hakkaniyetli bir şey istiyoruz, çok olma.